Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mod kurmayı öğreneceğim. Önce şöyle addons uygulamasını yükleyin. Girin. Bakın addons. Burada değişik değişik modlar var. Ama şuradaki arat yerine basın. Buradan bunu tıklayın. Arkadaşlar bu arada ChatGPT'de reklam açtım. ChatGPT de çok iyi bir yapay zeka. Neyse biz geri dönelim. Bu <clears throat> şimdi en iyi ev eşya modundan bahsedersek şöyle şunu indireceksiniz arkadaşlar. Bakın böyle sarı falan olanları iki tane, bakın iki tane çıkıyor. İkisini de indireceksiniz. Önce buna basıp Minecraft'a gireceksiniz. Sonra Minecraft'tan çıkıp buraya gelip bunu da yükleyip sonra da buna basacaksınız arkadaşlar. Burası ev eşyalar şeyi arkadaşlar. Başka silah. Bu da silah modumuz. Bunu indirin. Buradan da seçebilirsiniz. Arkadaşlar bakın. Mini game, parkur, roller coaster. Bunları da size göstereyim. Parkur fiyat. Arkadaşlar bakın burada parkur, şehir, farklı farklı tren modları.
Roller coaster, Luna Park. Ama daha iyi bir çözüm arıyorsanız Ferit'in sunucusuna girdiğimiz videodan tanırsınız. Buraya gelin. Buraya roller coaster mı? Yanlışlıkla tek roller coaster yazın. Bakın böyle farklı farklı roller coaster'lar olacak. İnternetiniz iyiyse daha hızlı açılır size. Bakın farklı farklı. İsterseniz Luna Park bile yapabilirsiniz kendinize. Luna Park yazın. Buradan çıkana tıklayın.
Hangi kredide
Evet, burada buna tıklayın. Bakın. Burada Ferited şehrine falan yapmıştım. Şöyle gidelim. Bir bak bakalım. Saniye geçmesin. Ve blok bile çok kötü şeylere ulaşabiliyor. Evet, tam da Ferited şehrinin Luna Parkı olur burası da artık. Buradan tike basıyorsunuz, yüklenmesini bekliyorsunuz. Open Minecraft diyorsunuz. Open Minecraft. Buradan Minecraft'ı seçiyorsunuz. Size o direkt Minecraft'a atıyor. Evet, geldik arkadaşlar. Geliyoruz. Bakın burada aynı isimli geldi buraya. Bana geldi. Tıklıyorsunuz. Açılınca geleyim. Evet arkadaşlar, geldik.
Şu polis arabasının altından çıkalım. Burası Ferited şehri. Bizim konumuz ama Ferited şehri değil, Luna Park. Geldik. Luna Park'ımız hayırlı uğurlu olsun. Şöyle Luna Park'ta istediğimizi yaparız. Burası ne diye sorarsanız çarpışan araba yeri. Bakın burada iki tane araba eklersiniz ya da bakın kayak eklersiniz. Bundan eklersiniz. Buraya bir de oraya eklersiniz, olur. Video açıkmış. Halen neyse arkadaşlar. Yerim olmadığını fark ettim. Video çok yer kaplayabilir. Burada istediğiniz gibi ayarlarsınız. Bay bay.